Önce size Cuma gününden yarımda kalan konularımızla ilgili bilgilerimizi vereyim. Bu çocuğa çok kafayı takmıştım. on iki yaşındaki Ceren e, bulundu. Abisi burada aramızda, gözün aydın. Efendim çocuğumuz e, yirmi altı Eylül yirmi yedi Eylül gecesine bağlayan gece saat üç sıralarında Bayrampaşa'daki bir parkta bekçiler tarafından bulundu. Bekçilerin dikkatini çekti. Ardından Bayrampaşa İlçe Emniyet Çocuk e, İlçe Emniyeti Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Pedagog eşliğinde ifadesi alındı. Psikolojik olarak kendisini iyi hissetmediğini söylüyor ee, ve devlet koruması altında kalmak istediğini söyledi. Ee, bir tarafıyla iyi, şöyle iyi. Mustafa'cığım öncelikle gözün aydın. Ben bekçilerimize de çok teşekkür ediyorum dikkatli tavırlarından dolayı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, şimdi çocuk devlet koruması altına alındı ama çocuğun gelmişini, hani geçmişini, neler yaşadığını siz biliyorsunuz ailece. Devlet korumasında diye oturup beklemeyin. Oradan da kaçar. Yani kaçmaması için çocuğun bir psikiyatristle görüşüp e, ne olduğunu anlatmasını ve tedavisi için siz de lütfen elinizden gelen her çabayı gösterin. Yani bırakmayın orada diye siz de anlatın. Çünkü şimdi o çocuklar da oraya gittiklerinde öyle şeyler anlatıyorlar ki ayırdı da zor. Hangisi doğru, hangisi yanlış, yanılıyor muyum hocam?
Evet.
Yani burada annenin ve abinin söyleyecekleri son derece önemli. Ben bu on iki yaşındaki çocuğun da kendi kendine kaçtığına inanmıyorum. Mutlaka bunda bir aklına giren var.
Ben de inanmıyorum. Ben de inanmıyorum.
Ee, lütfen o konu hakkında da ne biliyorsanız suç duyurusunda bulunun. Bu çocuğun yaşı çok küçük. Yani böyle cezasız kalmamalı bunu evinden kaçıranlar.
Ee, biz dün gece e, kaldığı yere gittik, e, baktık. Hani öncelikle Emniyet Genel Müdürlüğü'nde size, duyarlı halkımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varlar, çok sağ olsunlar.
Evet, lütfen e, siz de yani gidin direkt e, İstanbul İl Sosyal Hizmetlere gidin, kapısını çalın, durumunu anlatın. Böyle böyle diye bir çocuğun yoğun bir şekilde gerçekten hem tedaviye ihtiyacı var hem desteğe ihtiyacı var. Neden böyle yapıyorum? Cevabını bulmanız lazım. Yani size de nasıl davranmanız gerektiğini bence anlatmalılar.
Ve şöyle de bir şey var. Neden özellikle o tarafa doğru gidiyor? Hani daha önce hiçbir zaman o tarafa gitmedik biz. Hani o, neden özellikle orası?
Siz nerede oturuyordunuz?
Sultan Gazi. Hani biz Ceren'le beraber hiçbir zaman Bayrampaşa tarafına gitmedik.
Sultan Gazi Bayrampaşa'da bulun.
Hiç. Oraları bilmez. Yani gerçekten bu işte bir şeyler var. Dediğiniz gibi.
Kandırıyorlar hayatım bu çocukları. Bak bu çocukları sosyal medyadan kandırıyorlar.
Kandırıyorlar.
Yani anne babanın buna yapacak hiçbir şeyi yok. Hep söylüyorum. Eskiden biz işte şöyle şu, şu kadar var mıydı ya oturma salonlarımız? Yoktu yani. Hani yine yok.
Küçücük dünyalarımız vardı.
Yani hani şöyle şu kadar salonun içinde, bu kadar bile değil. Çünkü salonlara da girilmezdi. Hani misafir gelecek diye. Ondan sonra böyle küçücük oturma odalarının içinde şöyle karşılıklı iki divanda herkes herkesin ne yaptığını biliyordu. Şimdi elindeki cep telefonuyla yanındaki çocuk Uruguay'la konuşsa, Uruguay'ın haritadaki yerini bilmiyoruz ama konuşabiliyor.
Ve evet, kandırılabiliyor. Ya inanılmaz dolandırıcılık hikayeleri var sosyal medya ile ilgili. Yani e, ona bir girsek herhalde çıkamayız üç yılda. İnanılmaz ama yani. Kadın, erkek, genç, yaşlı. İnanılmaz böyle bir dolandırıcılık hikayesi. Adam oraya fotoğrafını koyuyor. Yaşı neyse onu söylüyor. Kadın koyuyor, aslında kadının fotoğrafı değil. Adam koyuyor, adamın fotoğrafı değil. Herkes kandırılıyor. O kadar kandırılmaya açık bir mecra ki. Ve bu söz konusu olan bir çocuksa e, onu kandırması çok daha kolay.
Çok daha kolay. Ya şimdi pandemiden dolayı okullar kapalı biliyorsunuz. Hani çocuklar daha önceden okula gidiyorlar, or orayı, orasıyla meşgul oluyorlardı. Şu an okullar da kapalı, daha çok sosyal medyayla vakit geçiriyorlar. Bu daha tehlikeli. Hani şu sıralarda çocukların daha çok kaybolduğunu görebiliyoruz zaten. Özellikle pandemi döneminde okullar olmadığı için.
Her zaman her zaman bu tehlike her zaman var.
Her zaman var.
Benim sizlerden ricam, sen ve senin gibi ailelerin lütfen peşine düşün. Çünkü bir şekilde düşeceksiniz yani. Hani on ikide düşmeseniz on dörtte, on dörtte düşmeseniz on sekizde, yoksa yirmi beş düşeceksiniz. Lütfen siz de gidip derdinizi anlatın. Ee, ve yani çocuklara da bu haberleri izletin. Bakın on iki yaşında çocuk parkta bulunuyor. Kaç gündür kayıp. Neredeydi bu çocuk?
Beş
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.